Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün hastaneden kaçıyor. Yok hastane. Hapishaneden kaçıyoruz la. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Hapishaneye hoş geldin. Günler birbirine karışmaya başladı ve artık en sevdiğin oyunu oynayamıyor. Barbie giydirmece ya da favori dizini izleyemiyorsun. Eşref Tek. Buradan çıkma zamanı geldi. Kaçış bir planın var ancak onu hayata geçirebilecek. Tabii oğlum. Hayatımız boyunca hep hapishaneden kaçtık yani. Okuldan kaçtık işte oğlum. Bas devam et diyorum. Burası nereymiş? Bir dakika hocam. Bu ne oğlum? Fortnite'da hapishane modu mu? Hocam şöyle bir mektubumuz varmış. Nişanlım mektup yazmış. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Muhammed Beylan. Yok lan benim Ceylan. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Yerdeki halıyı topla. He diyorsun oğlum, ben biliyorum abi. Ben buradan gideceğim dedim. Ne diyorsun ya? Oğlum siz salak mısınız? Ne çalışıyorsunuz? Kaçsanız da burada. Bu ne? Sandalye. Ne, bunu kapının önüne mi koyacağım? Oha, sandalyeyle kırıyoruz ve kimse duymuyor mu bizi? Herkes ayaklandı lan. Söylemeyin bak şerefsiz. Kır abi, kır buraları, kır kır, ses çıkar. Bol bol ses çıkar. Galiba bu hapishane çalışansız. Ekonomi çok kötü moruk ya. Bununla kırdık. Tamam, bunu yerine koy geri. Başka bir şey verin elime. Klozete öyle duruyorsun ama. Raftaki bardaktan kaşığı al. Ne diyorsun oğlum, sana ne dedim? Abi bu kaşığı temizlememizin bir sebebi var. Kaz baba, kaz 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 kaz. Ben direkt... Ona, bu ne lan? Bu ne? Halıyı aç mı? Ne? Halıyı niye açıyor? Kapat kapat kapat, polisler geliyor galibamsı. Bir ses duydum, bu şerefsiz ayaklandıysa bir şey diyecektir o. Bu ne lan? Ne yapayım oğlum ben bunu? Eşyayı parmaklıkların yanındaki sıraya koy. Al abi, bu ne lan? Aleti yatağın altına sakla. Oğlum büyük bir şey lan yatağın altında. Yine belli olur. Kum yığının ne? Kumu tuvalet klozetine adı. Oha lan, tıkanır lan. Gardiyan çağırmak için hücre kapısını çalın. Ben çok da fark edeceklerini sanmıyorum ama yine de. Yine de biz görevimizi yapalım hocam. Gardiyan. Gardi. Ganzi. Kanzi. Kanka. Bizi diklemiyor. Gardiyan çağırmak için hücre kapısını çalın. Mübarek. Az önce daha çok ses çıkartmıştım. O sese gelmedim. Buna mı geldin gerçekten? Yok abi vallahi bir şey karıştırmıyorum ya. Ben iyi bir insanım. Ben niye hapishanede düştüm onu da bilmiyorum. Gel abi gel, kontrol et. Vallahi bak. 6 tane rulo bunun için mi? Neyla? Ne verdin oğlum bana? Onun avradını var ya, ben bu hapishaneden çıkmam abi. Adamlar bana 6 tane peçete getirmiş ya. Siz nasıl güzel insanlarsınız lan. Yorulduk mu ya? Bu kadar kolay yorulmamamız gerekiyordu. Ha, enerjimiz bitti. O ne?
Direkt dansı. Yok lan değilmiş. Muhafız mı geliyor? Nereye muhafız niye geliyor ya? Ben yatacağım abi. Hayır koy. Suya attık, onu attık. Ben bunları koydum, fark etmesi lazım yani gözünün önünde. Diyor ki gardiyanlarla iş yap diyor. Gardiyanlar da şerefsizmiş. Burada bir ses duydum. He sıçıyorduk oğlum. Hayırdır lan, sıçamayacak mıyız? Lan biz niye böyle açık bir şekilde sıçıyoruz ya? Burayı paravan maravan perde merde atsanıza ya. Ne kaçması abi? Muhafızı görevden alma, pazarlık yap. Oo. Ne pazarlığı diyorsun ya? Fiyatı pazarlık yapma. Bu ne fiyatı oğlum? Neyi satıyoruz ya? 11 tane mi? Ne yapıyorum oğlum ben bu peçetelerle ne yapıyorum ya? Başarılı mı? Peçete eşittir enerji mi demek? Ne demek? Kapat hele şu kapıyı ya. Oğlum ne artistlik yapıyorsun la? Gel gel gel, malzeme ver, malzeme ver. Bu ne ya? Tahıl %100 enerji mi? Satın alıyorum. Siz peçeteleri ne yapıyorsunuz lan? Burada para bir birime peçete mi? Siz ikide bir spor yapıyorsunuz da hayırdır baba, UFC'ye mi çıkıyoruz? İlya Topuria gelir kafanıza basar ha, ona göre. Mike Tyson mısınız oğlum siz? Sen ne yapıyorsun ya? Deli misin oğlum? Nereye gidiyorsun ya? Dur. Baba siz burayı yaparken hiç temele bakmadınız mı lan? Niye bu kadar sinirlendim? Bana ne oğlum, ne yapıyorsanız yapın. Atın işte, paradır kardeş. Hadi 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 hadi. Biraz peçete bulmamız lazım. Dostum dışarıda da peçete gidiyor. Peçete geçiyor mu? Niye hepiniz hayatta beni izliyorsunuz? Bir şey olmaz ya, biz buradan kaçarız hocam. Kas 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 kas. Lan bitti. Lan. Breakdown. Ya da kapatmadan da oğlum tahıl da alamıyorum. Enerji fazla da almadım da. Neyse şunu şuraya at. Temizle abi. Şunu kaldır hele yatağın altına. Çok gizli bir şekilde kaldırıyorum. Sen rahatta kalsana baba ya. Şunu fark edebilecek bir insan yok şu an burada. Biraz uyu mu? Oo, uyumamız lazımmış. Bu gece boyunca uyuyor. Hadi bakalım, sabah kalkıyoruz erkenden. Yok lan. Oğlum öyle uykuya mı kaldım? Doğruyu söyleyin. Hepiniz ayaktasınız. İşimize bakalım. İşimiz başka işimiz mi var? Kaz baba, kaz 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 kaz. Daha hızlı kaz. Bak daha hızlı. Bot mu? Oha. Param mı? Kantin mi? Kantini mi buldum direkt burada? Bunun hemen altı kantini mi çıkıyor? Gardiyanlara 5 tane eşya satmam lazımmış. Hemen satalım baba, siz yeter ki isteyin, dolu mallarım var. Bir tane kantin satarım sana. Kenzi gel lan bura. Oğlum bak bu adam olacağım böyle, sözümü de dinleyeceğim. Bunun için ne? Oğlum sattım gitti. Sattım gitti kardeş. Allah'a emanet, ver lan baba. Ver şu mallarımızı ya, adam olacaksın. Seni 30 saniye içinde tekrar hücrede göreceğim. İp mi? Hareket hızı 10 mu? Ben alırım bunu. Al bunu. Enerji mi yok? Bu ne ya, süt mü? Adamsın, seviyorum lan seni. 30 tane mi? Benim şey. Muhafız geliyor, muhafız geliyor.
Oğlum yalnız oyun efsane değil mi lan? Öyle yüzüme kapatma bir daha adama lan. Şimdi çözdüm oyunu hocam. Para burada peçeteymiş. Peçete niye para yerine geçiyor onu da bilmiyorum ama umurumda değil. Neyse kardeş o görevini oynarız. Görevine göre oynarız. Yok. Ayak uydururuz. Düşük enerji mi? İkide bir yoruluyor bu da ya. Temizle abi şurayı. Önce şunu mu yapsaydık? Aşağı mı aşağı düşecek şimdi bacağımız kırılacak. Gardiyan diye bağıramam da. Gelir benim diğer bacağımı da kırar. Guardian, Guardian. Yeni mallarımızı şuraya koyak hele. Oğlum dolu malımız varmış lan. Ben niye buraya dizmedim şimdiye kadar? Gardiyan. 17 tane mi? %18 olsun. Başarılı işte bu. Polislerle de başarılı bir şekilde pazarlık yapmadım demem. CV'ye bir tane daha yaz abi. İp ver, ip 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 ip. Ver lan. Çabuk çıkar malları çabuk. Oğlum benim enerjim yok ya. 5 tane mi? Tamam tamam, mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Fulle. Çabuk. Ver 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 ver. Kapat kapat kapat. Dayanabilir. Kaz abi kaz kaz. Biz kazmaya devam ya. Vallahi seviyorum abi bu işi. Belki bir yerden sonra kazdıktan sonra da kaçmam ha. O söyleyeyim yani onu. Ben kaçmam abi. Ben sevdim bu işi çünkü. Sevdiğin işi yapacaksın. Bu hayatta sevdiğin işi yapacaksın hocam. Al kardeş, hiç sıkıntı yok. Mükemmel mallarımız var çünkü. Şuralarda kaz hele. Kaz. Benim şu andan sonraki amacım, şu saatten sonraki amacım, şu dakikadan sonraki amacım yeni mallar bulmak. Kesinlikle kaçmak değil ha bak. Yeni mallar. Yeni mama. Yeni mama. Mama isteyen var mı? Oğlum hepiniz çocuksunuz lan. Çoluk çocuk hareketler yapmayın adamın asabını bozmayın lan. Kapat abi. Bu halı nasıl? Bu halı demirden mi yaptınız oğlum? Ben nasıl bunun içine gömülmüyorum ya? Al şunu at. Tamam. Yeni mallarımızı hemen şöyle seriyoruz. Şunu da altını saklıyoruz. Gardiyan. İşimizi görmez abi. %70 mi? 25. Çok da bir fark yok gibi. Riske girmeye gerek yok bence. 23 iyidir hocam. 23. Sonra iki tane için riske atacağız. Yok abi öyle şey. Kumarcı mıyız oğlum biz? Bot mu? Sen niye ikide bir bana bot satıyorsun ya ip satıyorsun? Baba. E bu Snickers'tan mı aldın lan? Böyle la fitness dumbbell'ları. Maksimum enerji yok. Lan oğlum pardon pardon pardon. Ben yok oğlum zamanım varmış lan. Ne artistik yapıyorsun kardeş? 30. Ben yatarım abi, ben yatarım. Yat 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 yat. Güzel hocam, 10 numara oldu. Yeni bir gün, yeni süper bir enerjiyle tekrardan işimize koyulduk. Ben bu enerjiyi var ya herhangi bir işe verseydim doktor moktor tıp mıp. Sırt çantaması 5 yuva mı? Ayakkabı çıkartma ayağın. Tamam tamam, girdim girdim girdim. Gel kapıyı kapat ama 10 saniye sonra niye geliyorsun? Lan ben bir şey çıkartmasam da galiba bu garson mudur? <laughs> Aynen. Garson. Ben de diyorum bu gardiyan niye bana mal getiriyor? Demek ki bu işin içinde var yani, bir şey olmasa da, bir sıkıntı olmasa da o peçete geliyor hocam. Güzel, bayağı bir mal çıkarttık.
Oğlum ben buradan parayı kırdım. Oyunu bitirdik, oyunu bitirdik, oyunu bitirdik, oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Evet şimdi çağır. Çağır. Bana en az 100 tane peçete vermen lazım. Sana mı soracağım oğlum? Nasıl işeyip nasıl sıçacağımı. 38 ne lan? 38 diyor ya. Ben bunun için riske de girerim. Başarılı 38 tane iyidir ama 38 iyidir. Ver kürek ver, kürek ver, kürek ver. Ver baba bunu, ver babanı. Al, al malını, al malını. Yemek mi yapıyoruz kardeş? Ayıptır, günahtır ya. Bana bir enerji ver bir de. Gelecekten gel lan sen de. Plastik lan bu, kırılır. Hadi kardeş bekliyoruz seni. Hayır. Hiçbir şey olmadı. Yok lan, enerjim gitmiş. En azından yeni mallar geldi. Güzel. Görüyor musun? Görüyor musun? Gel. Ana anne avradını boşluğa gidiyor mübarek. Bu ne la? Hepsi Kolonya Cumhuriyeti'nin işi. Hepsi abi. Sen bir rahatta kalsana. Biz büyük adamız. Biz berberlik de yaptık. Ona göre yani bilgimizi sorgulatma şimdi. Bir tur daha götürmemiz lazım, güzel. Çünkü bayağı malım vardı. İsraf olmasını istemem. Baksana oğlum la, doldurdum burayı. Ana, işinden önce çağırıyorum seni. Rahatta kalsana, gel buraya. Malları ne kadar veriyorsun? 90 mı? Biraz ağırdan satacaksın kendine. Ne 90'ı kardeş ya? Ne 90'ı hocam ya? Başarılı tabii oğlum. Duolingo sesi mi geldi lan? Oğlum telefondan geliyor benim değil mi? El küreğimi. Taktırma. Dışarı gidince tabii ki de bunları anlatmayacağım. Kimseye hapishanede peçeteyle alışveriş yaptığımızı anlatmayacağım tabii ki de. Sakin ol lan baba. Hemen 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 bitirdik bitirdik bitirdik. Aşağı düşmem deme. Evet, tahmin ettiğim gibi, tahmin ettiğim gibi. Az bu hapishanede zamanlarımız ölmedi ha. Ne yaptım da buraya girdim onu da bilmiyorum ki. Ona göre o işi yapmam. Farklı bir şey yaparım. Tamam mı? Açtım, kaçtım mı? Bravo, demoyu tamamladın. Yalnız oyun çok güzel. İnşallah full sürümü çıkar. Onu da oynama şansımız olur. Aşağıda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Allah'a emanet. Bay bay.